Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kres. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere PUBG Mobile'de olmak isterdim ama benim size bir açıklama yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü diğer yedek, yani diğer kanalım kapandı. Neden? Bilmiyorum ama size de anlatmak da istiyorum. Yani diğer videomda arkadaşlar Nihai Arena çekecektim. Yani yarın çekecektim Nihai Arena'yı ama yani arkadaş yani arkadaşlar şey ya abi sinirden konuşamıyorum zaten. Neyse benim yedek kanalım kapandı arkadaşlar. Yani diğer kanalım kapandı. Gördüğünüz arkadaşlar buraya giriyorum ve diğer kanalıma giriyorum. Gördüğünüz üzere hata veriyor bana. youtube.com class here'e giriyorum ve kapanmış durumdadır arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama bu arada arkadaşlar profil resminde de değiştirdim, haberiniz olsun. Neyse o konuyu boş verelim. Yani arkadaşlar hesabım kapandı. Şimdi şunu açıklamak istiyorum. Ben şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben habersiz bir şekilde canım sıkıldı. YouTube'dan bir video izleyecektim ben. Ama arkadaşlar bir baktım hesapta oturum falan aç diyor. Ben de yani bir şey olmaz dedim. Helal de şey yapacağım dedim. Hesap kendi kendine çıkmıştır dedim. Yani bilmiyorum abi, nereden bileyim ben. Oturum açı tıkladım. Hesabıma girdim. Yani e-postama da girdim. Hesabıma girdim. İkili doğrulama da istedim. İkili doğrulama girdim. Kodlamayı da yaptım. Yaptıktan sonra hesabı 29 gün içerisinde silineceğini şey yapmış. Bir iki tane yapmam gereken bir şey varmış. Ya doğum tarihi değiştireceğim ya da şuna bak, sinirden konuşamıyorum. Ya da bir şey kimliğimi bir şey mi değiştireceğim falan, kredi kartı falan gerekiyor. Şimdi üstüne kredi kartı, doğum tarihinin üstünde de altında da kredi kartı falan istiyor herhalde, ondan falan istiyor. Bilmiyorum işte. Yani öyle bir şeydi, ondan falan istedi. Ben de yani niye dedim, şaşırdım, sinir oldum, sinirlendim. Ben de hesabı yönete tıklıyorum ama hesabı yönetten bir türlü şey yaptıramıyorum. Bir tane Google'ın kendi account şeyine giriyorum. Yani account şey var, güvenlik kod şifremizi unuttuğumuz güvenlik kodlar giriyorum ama doğrulamayı çok kullandığım için bir kez de denediğim için yani giremiyorum. Ama arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Yani onu da söyleyeyim ama yani neden gerçekten de bilmiyorum ama diğer kanalıma giriyorum abi. Gördüğünüz üzere hata veriyor. Yani gerçekten diyorum, şaşırmadık iyice. Yani yapacak bir şey yok ama size de arkadaşlar da şunu söyleyeyim. Yani gayet de şunu da söylemek istiyorum. Şundan da bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar.
<sighs> Konuşamıyorum. Vallahi konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Ya neyse. Size de arkadaşlar birkaç süre içerisinde arkadaşlar topluluktan bir şey göndereceğim. Takipçilerden falan filan bunlar yayınlayacağım. Topluluk yayınlayacağım. Size topluluktan size mesajda atacağım arkadaşlar. Yani ya mesajda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar diyeceğim ki ben de hesabı yani kurtarmayı başarırsam hesabı kurtarmayı başardım. Abi hesabı kurtaracağım diye bir şey yazacağım arkadaşlar. Ondan sonra göndereceğim. Yani bu kadar basit. Eğer hesabı kurtaramazsam da hesabı kurtarmadık yapacak bir şey yok. Yeni bir kanal oluşturacağım diye yorum yazacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar güzel bir şekilde elinden kadarıyla hesabı kurtaracağım. Yani hesabı kurtarmam gerekiyor benim. Neyse şimdi arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.